Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bayramlıklarımı gösteriyorum. Videosunu çekeceğim. Şimdi aldığım bayramlıklarımı gösteriyorum. AVM'den aldım. Alışveriş merkezinden. Tişörtümle başlayacağım. İki tane tişört aldım. Sonra iki tane pantolon aldım. Bir tane de tayt aldım. Şimdi tişörtümü gösteriyorum. Bir tane aldım. Bunu keşke bunun bir küçüğünü, yani 14 yaş aldım. 13 yaş alsaydım çünkü biraz uzun mu bol mu ne geldi ama gene de giyeceğim. Ama güzel. Şöyle bir tişört. Üstünde dut yazıyor. Şöyle. Ama aslında ilk çorapla başlayalım. Böyle ne kaçlı? Dörtlü bir çorap. 4 çift var. Evet. 4 çift varmış. Bence çok güzel. Sonra işte böyle bir tişört. Katlayayım. Sonra katlarım. Sonra tight. Siyah tight. Şöyle göstereyim. Şöyle şuradan ne yazıyormuş? Girly on the run. Girly on the run yazıyor. Şurada danteller var. İkisinde de dantel var. Evet arkadaşlar, tight'ta kalmıştım. Böyle bir tight işte. Sonra tişörtüme gelelim. En sevdiğim tişörtüm. Yani şu an tişörtlerimin içinden en sevdiğim. Şöyle bir tişörtü aldım bayramlık olarak. Çok güzel. Arkası da böyle işte. Normal. Çok güzel. Bunu aldığım pantolonla giyeceğim. Şöyle yapışık. Ya da şeyle giyebilirim. Aldığım bu işte siyah taytla giyebilirim. İşte böyle de bir pantolon aldım. Böyle işte bir tişört. Sona gelelim. Böyle bir pantolon. Yani siyah. Ne siyahı ya? Mavi bir pantolon. 13 yaş yani. Bence güzel. Benim bayramlıklarım bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.